Bir gün etek giymişsin, yırtmacı açmışsın götüne kadar. Efendime söyleyeyim, dışarı çıkıyor kavga ediyor. Oraya gideyim millete hırkız diyor. La yavrum, en pisi kadın sensin. En namussuz kadın sensin. En çakal kadın sensin. Git beni avukata mı verirsin, savcılığa mı verirsin? Çok çok benim hırrımı yersin. Çünkü niye? Ya devlet bile beni haklı görüyor. Devlet diyor ki ya sen Müslüman ülkesinde yaşıyorsun. Lan şerefsizlik senin neyine diyor. Az biraz edepli ol. Herkese hitap ediysen insan gibi yayın yap o zaman. Neyse arkadaşlar, Emin Ağa'yı anlatmıyorum zaten. Emin aynı karı gibi, utanma yok, ar yok. Emine jeton at, Emin'in götüne parmak at. Vallahi bak Emin de böyle. Diyor para piyede kulena. Yani Emin vergi. Emine para ver, Emin der ki gel benim götüme parmak at. O kadar ki çakalın tekidir. Soytarının tekidir. Neyse değerli dostlarım, benim boğazım gitti. Allah'ım affetsin. Biz boş boşuna böyle sabahtan beri bağırdım. Bizi takip etmeyen değerli dostlar takip etsin. bin dört yüz kişiyiz arkadaşlar.
Ya Serbest Hoca'ya da bir laf he.
Son Serbest Hoca'ya da edeyim bak.
Eh.
Serbest Hoca denilen lan arsız adam. La yavrum sen evli barklı adamsın. Senin çoluk çocuğun var.
Senin ne işin var eskortlarla?
O çoluk çocuğuna kurban ol. Evindeki kadının attığı tırnağa kurban ol sen. Hoca, la yavrum ben eğer evli olsam eşimin bir tırnağını bin tane elin şermütesine değişmem. Maalesef ki sen bu prim de olsa, bu kaos da yapsan, bugün sen sadece senin eşinin değerini değil, sen kendi ailenin değerini düşürdün. Sen kayınlarının değerini düşürdün. Sen Urfa halkını resmen namussuz yaptın. Allah senin belanı versin. İnşallah sen arabanın altında kalırsın, ölürsün de senin Urfa'ya cenazen gelir. Amin. <laughs> Amin. Tövbe ya Rabbim, çene mi aradı la o?
Baba dokuz mübarek günlerde bizim ağzımızı açtı.
He. Evet bence de. Bence de. Abi ben yayını kapatayım. Takip etmeyenler beni seri bir şekilde takip alsın arkadaşlar. Birazdan paylaşım yapacağım. Herkes takip alsın seri bir şekilde. Seri bir şekilde takip alın, yayını kapatacağım arkadaşlar. Paylaşım yapacağım. Gözüme ışık geliyor. Abi seri bir şekilde takip al. Seri bir şekilde takip al. Eyvallah Hamit kardeşim, sağ olasın. Baba bu arada Berlin'e geleyim. Berlin'deki dostlarımız bizi bekliyorlar zaten, Berlin'deyiz. üç dört saat sonra Berlin'deyim arkadaşlar. Haydi baba, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Şerefiniz var olsun hepinizin. Bu arada profilimde arkadaşlar, profilimde Instagram hesabım var. Belki buradan hesabımız banlanırsa Instagram'da hangi hesapta olduğumu paylaşıyorum. Instagram'da hangi hesapta olduğumu paylaşıyorum. O yüzden Instagram'ı takip alın. Instagram'da Azad Öcalan resmideyim.